Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler. iki üç gün önceki yayınımda Gaziantep'te BÜSEM diye bir yerden bahsetmiştim size. Nedir? Büyükşehir Sanayi ve Endüstri Merkezi. Milyonlarca metrekarelik bir alan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin tarafından hazırlanmış, yer tahsisi yapılmış ve ihalelerle şehrin merkezinde çeşitli e, kollarda faaliyet gösteren sektörlerin hizmetine sunulmuştu. İhaleyle bunlara artık işletmelerinizi şehrin dışına taşıyın, şehrin içinde muhtelif noktalarda bulunmayın, daha nitelikli iş yerlerinde üretimlerinizi yapın, faaliyetlerinizi sürdürün diye bu niyetle Fatma Şahin tarafından bir proje geliştirilmişti. Fakat spor ayakkabı ve terlik e, sayacılar kooperatifi burada iki yüz otuz sekiz bin metrekarelik bir yer almıştı ve burada dönen bir takım usulsüz işleri buranın yönetimi tarafından bu alanın nasıl ranta çevrildiğini anlatmıştım. Demiştim ki Mehmet Sarıbal yönetiminde burası çeşitli isimler arasında alışveriş konusu yapıldı, alışveriş mevzusu yapıldı ve bu alanda bir takım rantlar devşirildi. Hala iki bin yirmi ikide yapılan ihalesi yapılan bu alanda hala bir yapılaşma yok ve buradan yer alan esasen faaliyetlerini burada yürütmek isteyen işte sayacı esnafı, ayakkabıcı esnafı da mağdur demiştik. Ayrıca burada bir mıcır işletme tesisinin adeta kurulduğunu da söylemiştik, dile getirmiştik ve yirmi üç Ekim'de de bu bahsettiğimiz kooperatifin e, yeniden bir yönetim e, kurulu gerçekleşecek. Yeni başkanını, yeni yönetimini belirleyecek demiştik. Bunları kısaca anlatmıştık ve buraya Mahmut Turan'ın başkanlık için aday olduğunu, Erol Çelikoğlu'nun da e, karşısında yine bu bahsettiğimiz kooperatife başkan adayı olduğunu anlatmıştık. Mahmut Turan penceresinden konuya bir bakış açısı geliştirmiştik ve değerlendirmelerimizi sunmuştuk. Burasıyla alakalı Erol Çelikoğlu bizlere ulaştı ve vaziyet biraz daha farklılaştı. Aslında Sayın Çelikoğlu bizim söylediklerimizi biraz destekledi, biraz da olayı farklı bir boyuta taşıyacak açıklamalar yaptı. Nasıl? Erol Çelikoğlu'yla konuyu değerlendirdiğimizde kendisi bize şunları aktardı. Bakın, Mehmet Sarıbal yönetiminde bu bahsettiğimiz iki yüz otuz sekiz bin metrekarelik alanda üç yüz elli sekiz iş yerinin Birilerine tahsis edildi, sözleşme usulüyle satıldı. Daha sonra da haftada dört tane, haftada en az dört tane yerin el değiştirildiği, iki bin yirmi ikiden bu yana burada bir takım alışverişlerin yapıldığı. Yani nedir? Ahmet yer alıyor belirli bir rakama, sonra gidiyor Mehmet'e satıyor. Ali yer alıyor, Veli'ye satıyor. Ayşe Fatma'ya satıyor. Burada sürekli bir yer ticareti yapılıyor, alışveriş var ama kooperatif buranın inşaatını bir türlü başlatmadı. İşte bu durumu Erol Çelikoğlu diyor ki bu kooperatifin ben de kurucusuyum. Mehmet Sarıbal'la birlikte ben de vardım. Fakat iki yıldan beridir, yaklaşık hatta üç yıldan beridir ben bu kooperatifte yönetimde bulunmuyordum. Artık bizim ihaleyle aldığımız bu yerin esnafa bir türlü tahsis edilip de artık yapılaşmanın, inşaatın olmaması dolayısıyla buraya el atmak istedik. Ve özellikle şehrin merkezinde bulunan Nizip Caddesi'ndeki sayacı ve ayakkabıcı esnafının bir an önce buraya taşınması adına Mehmet Sarıbal'ın yönetiminde ben de bulundum. Yönetici olarak kongrede ben de bulundum ve yönetim kurulunda seçildim diyor. yedi kişilik yönetim kurulu kararıyla da diyor Mehmet Sarıbal'ın burada döndürdüğü bazı alengirli işleri fark edince biz yönetim olarak Mehmet Sarıbal'ı başkanlıktan düşürdük ve yönetim kurulu üyeleri, Erol Bey anlatıyor bunu, yönetim kurulu üyeleri de benim başkan olmamı diyor istediler, oyladılar ve şu anda üç aydan bu yana ben başkan vekili olarak görev yapıyorum. yirmi üç Ekim tarihinde de yeni genel kurulumuz yapılacak ve burada da adayım diyor. Peki bu üç aylık süreçte Sayın Erol Çelikoğlu neler yapmış? Kendisi anlatıyor. Şöyle dile getiriyor bakın. Öncelikle diyor burası iki bin yirmi ikide ihaleyle alındığı için her bir işletmenin yeri metrekare başına diyor aşağı yukarı iki bin beş yüz T L civarında bir satışla gerçekleştiriliyordu. Yani satışları iki bin beş yüz T L civarında birinden birine devredilebiliyordu. Biz yönetim kurulu kararıyla dip fiyatı beş bin iki yüz T L olarak belirledik. Böylelikle buradaki alışverişi durdurduk diyor. beş bin iki yüz T L. üç aylık zaman diliminde benim diyor burayı yönettiğim zaman diliminde sadece ve sadece dört yer e, mülk sahipleri tarafından bir başkasına satıldı. Sadece dört yer diyor. üç aylık zaman diliminde dört yer satıldı. Çünkü artık insanlar burada yapılaşmayı bir an önce başlatan, başlatacağımızı hissedince, bunu görünce aldığımız kararlara dayanarak yerlerinin kıymetini biliyorlar ve burada inşaatın bir an önce başlaması için onlar da çaba göstermeye başladılar. Buradaki rant ticaretini durdurduk diyor. İşin özeti bu.
Erol Çelikoğlu anlatıyor bunları. Ve yine bu kooperatife aday olan, başkanlığına aday olan Erol Çelikoğlu, buradaki bu mıcır ocağı dediğimiz, bu mıcır e, üretim tesisi dediğimiz, böyle iddia ettiğimiz burasıyla alakalı da şunu söylüyor. Diyor ki burayı ihale usulü verdik. Zaten buradaki bu e, enkaz çalışması, hafriyat çalışması belirli bir maliyet. O dönem iki bin yirmi dördün başında en düşük teklifi veren, yani metreküp başı yüz yirmi T L e, teklif veren bir firmaya burayı verdik. Hemen diyor buranın çalışmasına da başlandı zamanında. Biz de diyor üç aylık zaman diliminde sadece ve sadece işte günümüz enflasyonunda, yani bir metreküp hafriyat çalışmasının aslında yüz yirmi T L olması gerekirdi. Evet, ama diyor yakıt, akaryakıt ve benzeri kalemlerde enflasyona bağlı olarak artışlar yaşanınca, ki ihale verildiği esnada sözleşmede diyor bu maddede var zaten, bunu yükselttik. Biz iki yüz altmış T L'ye yükselen metreküp rakamı, iki yüz altmış T L'ye yükselen bu hafriyat masrafını da diyor çabalarımızla otuz T L daha aşağı çektik. Firmayla görüştük. Şu anda hafriyat çalışmaları çok sağlıklı şekilde işliyor ve <clears throat> sözleşmede yine buranın hafriyat çalışması neticesinde ortaya çıkan enkazın mıcıra çevrilmesi de sözleşmede var ve burada üretilen mıcır tesisi de diyor Avrupa standartlarına uygun bir mıcır tesisi olarak işliyor. Bu esnafın yükünü azaltıyor. Eğer bu yerinde dönüşüm şeklinde mıcır üretimi olmasaydı bizim hafriyat çalışmamız metreküp başına belki de yüz yirmi değil, iki yüz yirmi değil de işte dört yüz beş yüz T L olacaktı diyor, kendisi anlatıyor. Ve yine Erol Çelikoğlu şunları söylüyor. Biz eğer yönetime gelip seçilirsek ve devam edersek hemen on gün içerisinde buranın yapılaşmasıyla, inşasıyla alakalı ihaleyi gerçekleştirip bir an önce bu kooperatifte esnafların yerlerini inşa edip esnafın derhal yeni yerinde faaliyet göstermesini sağlayacağız diyor. Ayrıca bizim geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz yayınlara ithafen de Sayın Erol Çelikoğlu diyor ki Mehmet Sarıbal yönetiminde kooperatifle ilgili müthiş derecede yolsuzluklar ve rant döndü. Biz Mehmet Sarıbal'a karşı çıktığımız için Mehmet Sarıbal'ı yönetimden düşürdük. Mehmet Sarıbal'ın yapmış olduğu bu usulsüz işlere karşı olduğumuz için Mehmet Sarıbal'ı yönetimden düşürdük ve yeni bir yönetimle hareket ediyoruz.
Eğer seçilirsek bu kooperatifi inşa edeceğiz ve esnafımızın yeni yerlerinde faaliyet göstermesini sağlayacağız diyor. Geçtiğimiz günlerde BÜSEM'in bu ayakkabıcılar ve e, sayacılar kooperatifi ile alakalı yapmış olduğumuz yayını böylelikle biraz daha aydınlatmış olalım ve yirmi üç Ekim'deki e, kongre öncesinde, genel kurul öncesinde bu kooperatifle alakalı yine çeşitli bilgiler toplayıp yeniden yayın yapacağız. Bizim maksadımız Erol Çelikoğlu'nun ya da Mahmut Turan'ın bu kooperatife başkan olması değil. Bakın, Gaziantep'te bir sürü bir sürü kooperatif var ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin şehrin merkezinde gerek gürültü kirliliği gerekse hava kirliliğine sebebiyet veren, artık ticari alanların yani esnafın ya da yerleşim alanlarının, konutların arasında kalan çeşitli iş kollarında faaliyet gösteren bu üretim merkezlerini, yani ayakkabı üretimi gibi düşünün bunu. Bu ve benzeri işletmelerin şehrin dışına taşınması için muhteşem bir proje üretti ve bu esnaf için harika bir fırsat yarattı. Bunu yapan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'i destekliyoruz ve takdir ediyoruz. Bu proje kapsamında Fatma Şahin'in sunmuş olduğu bu güzelliği, bu iyiliği, bu harika projeyi ranta çevirmek isteyenlerin de karşısındayız. Bizim amacımız herhangi bir kooperatifte falanca başkan olsun veya yönetim kuruluna şu isimler seçilsin değil. Biz kooperatiflerin, yöneticilerin iyi niyetle oluşturduğu bu projeleri ranta çevirmesine engel olmayı hedefliyoruz. Amacımız ve gayemiz bu. Şimdilik BÜSEM ve bu ayakkabıcılar, spor ayakkabıları, terlik, işte bu kooperatifle alakalı şimdilik bunları söylüyoruz ama önümüzdeki günlerde bu konuyla alakalı daha detaylı, daha kapsamlı yayınlar yapacağız. Bu ve benzeri kooperatiflerin ayrıca faaliyetlerini de takip edeceğiz. Evet, uzun lafın kısası makbul. Bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Kalın sağlıcakla.